Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Barbie'lerimize kuaför açtık. Kuaförde saçlarını yapacağız. Her şeyi yapıyoruz. Siz de gelmeyi unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açarsanız ben de sizi katılmak tuşuna da basarsınız. Bizimle videolarda olabilirsiniz.
Evet, bir de Roblox'ta. Ve merhaba arkadaşlar. Hadi bunları yapın.
Ters tuttun.
Evet, ters tuttum evet.
Oldu.
Şöyle yaptı.
Ya şimdi ters tuttun ya.
Ya o zaman ben tableti şöyle abone ol, like at diyor arkadaşlar. Like at yani. Ya, yapamıyorsun.
Like at. Ya resme çektin.
Arkadaşlar.
Dur resime çekeyim mi?
Güzelliğimi çek.
Dur dur. Ne yaptın onu? Dur.
Neyse arkadaşlar.
İşte bunu yapın, tamam mı?
Arkadaşlar şimdi çok uğraşmayalım şimdi.
Evet şimdi.
Oyalanmayalım. Şimdi biz kuaförcü olacağız. Barbie'lerle.
Stop bombastic pop. Niye biz mayo giydirdik bunlara?
Ben ne biliyorum.
<laughs> Kuaförüz ya biz.
Hı? Evet. Ya da biz havuzcu olalım.
Tamam, kuaförcüce de olalım ama havuzumuz da varmış.
Evet ama çok gözükmüyor. Bak şöyle.
Ya görünmesin zaten.
Havuz görünsün. Yoksa video nasıl olur? Şimdi bazı müşterileri Lara konuşturacak. Bazı müşterileri Aymin oyunlar yani ben. Hadi görüşürüz hadi.
Bu Aymin aminler.
Ya.
Üstüne koydum ayağımı. Nı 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 nı. Arkadaşlar bu arada ayağımı havada tutabiliyorum.
Arkadaşlar yalan söylüyor, bana basıyor.
Hayır bakın.
Acıkmadınız mı?
Yok.
Meyve yiyin ya.
Anne sen gördün. Bana.
YouTube. Arkadaşlar yine bana basıyor. Yalan söylüyor.
Basmıyorum, bakın ayağım burada.
Çünkü kaldırdın. Al. Ne yapıyorsun?
<laughs> Düşeceğim şimdi.
Arkadaşlar neyse biz oyalanmadan başlayalım videoya.
Bunun kafası davul. Ramazan geldi, hoş geldi. Ramazan geldi, hoş geldi.
Ley. Tren geldi, hoş geldi. Ley ley yapsana.
Tren geldi, hoş geldi. Le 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 le, hoş geldi.
Ay başım ağrıdı. Neyse hadi başlayalım, oyalanmayalım. Hadi videoyu.
Yumruk atayım mı şuna bir tane?
Yok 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 arkadaşlar. O zaman ben evime gidiyorum.
<laughs> Ya ağlam ya bakın. Ağlayayım ya. Dur. Güleceksin dur.
<laughs> Güldü, gördünüz mü? <laughs> İşte böyle olur. Ya hadi. Kızım yine çıkmasana, yine silmek zorunda kalacağız. Bu arada arkadaşlar ben
Bakın benim gözümde yaş var. Bakın. Şurada.
Ya arkadaşlar gördünüz değil mi, elini batırdı.
Neyse hadi oyalanmayalım. Hadi suyumuz bitmesin. Hadi şu kadını havuzlamaya başlayalım.
Oo yok dur. Üstüne şeyi var, Lala başlıyor. Merhabalar. Hadi. Oyuna başlayalım. Merhabalar.
Merhabalar.
Ben saçımı yıkatacaktım ve rengini azıcık koyu yapacaktım ve bir azıcık kesecektim.
O zaman sizi duşa aldıralım yani havuzumuza.
Dursana, ne yapıyorsun? Ay. Merhabalar hanımefendi. Birinci saçınızı açalım. Git sen kendi müşterilerine bak. Al sana müşteri. Oğlan müşteri gelmiş. Buraya gel.
Nerede? Nerede? Ya, neyse ben erkekleri sevmiyorum. Hadi bay.
Güzel bir deniz kızı gelmiş.
Nerede? O benim olacak.
Tamam.
Merhabalar. Ben saçımı
Çok tutma ayakta. Hemen oturtalım. Yürüyemiyor zaten azıcık.
Merhabalar. Ben saçımı kestirmeye geldim. Çok uzadı yani. Denizde yüzemiyorum. Tamam, hemen havuzumuza alalım sizi.
Sen nasıl yaptın ya? Çok güzel yaptın. Zeka. Kızım, arkadaşlar YouTube'da bir tane video koymuşlar değil mi? Sigara iç öldürür. Pepsi iç yaşatır. İkisini de aynı anda iç.
Ölümsüz ol.
Evet, şimdi elinize takalım bu tokanızı.
Şimdi sizi ben kalp masajını alayım.
Kalp masajı ne alaka? Masaj.
Kalp masajı.
Ya öldüklerinde dediler. Evet hanımefendi, Uğur Böceği Hanım.
Lara gel buraya Lara.
He? Evet arkadaşlar, şimdi geliyorum. Durun.
Tuvaleti geldi galiba.
Evet, tuvalete gidip geleyim. Sen bu Ah, oldu. Evet arkadaşlar. Tuvalete gidelim.
Saçınızı hemen yıkayalım.
Evet annem. Evet, ben bu şeyimi nereye koysam, bu da şimdi ıslak olursa.
Tamam, o zaman benim elime takalım bunu. Şimdi biraz bu tarafa geçer misiniz hanımefendi?
Tabii ki. Ay, hadi buyurun geçin.
Sonra kız Lady Uğur Böceği'nin arkadaşıymış bu deniz kızı. Kızı böyle yapma, fışkırıyor şimdi, ayağım kayar.
Tamam.
Ben buraya bindim arkadaşlar, merhaba. Evet ben.
Ay, boğuluyorum. Ay, ben deniz kızıyım, boğulmam.
Nefes alabiliyor zaten. Kızım su soğuk. Çok soğuk, elini sok.
Ay, ben alışığım hep denize, böyle soğuk suda girerim. Sıcak su olunca çıkıyorum.
Niye? He, yazın. Sıcak olduğunda yanarsın güneşte. İşte böyle kuyruğumu sokmam gerek. Kuyruğumu sokarsam daha çok nefes alırım.
Ya bu benimkiydi.
Öyle. Deniz kızı.
Ya o zaman ben de senin beni hayatını konuştururum. Bazı deniz kızlar şöyle de oturuyor.
Aa,
Deniz kızı çıkacak ya. Ya keşke ben de havuzda olsam ya. Keşke küvetim olsa. Da yüzerdim.
Küvet var. Küvet var.
Nerede?
Evet. Ama ona sığmayacaksın.
Evet.
Ayağını katlap oturursan sığarsın. Ama sığarsın ya ayağını uzatırsan da.
Evet ya.
Sığarsın, sığarsın.
Ya Marinet'ciğim ya, ben varım. İlk ben geldim senden önce.
Soğuk mu?
Ne?
Ben senden önce
Ya ben Marinette değilim. Herkes inanmasın. Ben Marinette değilim. Ben Ladybug. Kızım öyle dememesi gerek. Ladybug demesi gerek. Uğur böceği demesi gerek. Kimse bilmemesi gerek bunu.
Oh.
Gerçek kimliğini.
Bu biliyor değil mi? Of. Mucize böceği. Ben senden önce geldim. Git. Evet.
Ya burası nasıl bir kuaför ya Aymine Hanım?
Efendim?
Müşterinize bakar mısınız?
Çekilin lütfen Ayri. Ay Aynur Hanım.
Ben
Aylin hani yani Aylin Hanım.
Ben yani saçımı şey yapmaya geldim. Burada ben saçımı güzel yaptırmaya çalışıyorum. Bu burada oturmuş geliyor, keyfine bakıyor.
Hı. Sana ne canım, ben burada güzel güzel yüzüyorum.
Ya bana baksana sen. Kuaförde sonra şey çıkmış.
Kavga.
Evet. Ya bana baksana sen.
Bakıyorum, ne olmuş?
Hı.
Ah!
Oh, oh. Kızım su döktü.
Nerede?
Tepsiye döküldü halede.
Şimdi bunun elinin dişleri varmış, onu gözüne sokmuş. Puh.
Ben yüzmeye devam edeceğim.
Dur, kara kedi getir. Git.
Evet, camımı getirecektim.
Bana ver, bana ver. Bana ver.
Yok, ben erkek.
Yok hadi.
Ne olur.
Hadi ne olur.
Sonra.
Çocuklar. Ne oluyor burada? Ya. Kocişko, buna baksana. Deniz kızı beni vurdu. Gözüme tırnaklarını soktu. Aa, bir şey olmadı değil mi? Öpeyim gel, geçer. Sen ne yaptığını sandın?
Kara pençelerde.
Kara pençeler.
Ay, bu ceset oldu. Bunu artık koyalım diye kenara. Ha?
Kız dur.
Lara kuaförcü, niye bizim müşteriler böyle hep kavga ediyor geldiğinde?
Ya ben de bilmiyorum.
Her yer su oldu kızım.
Olursa olsun. Siz burada oturur musunuz lütfen hanımefendi? Neresi takıldı onun şimdi?
Sağ. Marinette sen yat.
Kız su akıyor, su akıyor. Kız git buzdolabın buzdolabı ve dolapların arasında bir tane şey var, bir tane tepsi var. Beyaz.
Nerede? Buzdolaplarının arasında mı?
Evet.
Açayım mı buzdolabını?
Ha. Buzdolabının içinde değil. Dur o zaman bunu tut. Kız gel bunu tut o zaman. Saçı girmesin, yine ıslak olacak sonra. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar öyle bir yordu ki kara kedi onun bu kızın.
O kız öldü.
Marinette
İşte burada da
ıslanan kişiler burada yatacak ve ölü bulunanlar.
evet sonra bunu göndeririz yani şeylere, değil mi? Neydi onların adı?
Cehenneme. Mezar mı?
Neydi onların adı? Balık satıyorlar ya.
Cehennem. Ha evet, onlara veririz.
Evet, öldürürler. Sadece kuyruğu kalır yani, değil mi? Kuyruk diyorlar bunun kuyruğuna aslında.
Evet. Marinetçi, ay. Ay, Mucizur böceğimcim sen yat istersen.
Yok, Marinetçim diyebilirsen.
Marinetçim sen yat. <clears throat> Ben de girebilir miyim?
Tamam, girebilirsiniz.
Oh. Dur.
Ayağınızı da sokup yatabilirsiniz. Keyfinize bakın. İşte öyle koy kızım, az önceki gibi böyle. Oh, ben de gireyim bence.
Ana.
Su azalıyor bu arada.
Evet. Şuradaki suları birazcık alayım elime.
Olsun. Yok gerek değil kızım. Zaten gitmez. Oh.
Sen oturursun. Ne yapıyor bu?
<laughs>
Sen oturabilirsin aslında. Aşkım, ben ayağımı uzatmama gerek değil zaten.
Benim işlerim var.
Sen keyfine bak, hep otur.
Yok, gerek yok. Ben şimdi gideceğim de. Şu iş.
Nereye gideceğim? Kızım bu kimin saçı?
He, şunun parçasıdır.
Beyaz.
Benim işlerim var. Evde görüşürüz. Var arkadaşlar, bu filmin part 2'si ev, Kara Kedi ve Mucize Uğur Böceği'nin evinde olacak değil mi?
Evet, part 2'nin de bugün çekelim mi?
Hı?
Hı? Part 2'ni bugün çekelim mi?
Olur. Ama başka gün yayınlayalım.
Evet, başka gün gibi. Ama bugün yayınlayalım.
Tamam.
Ama bugün çekelim.
Tamam.
Başka gün yayınlarsak ben bilmiyorum yayınlamayı. Senin evine geldiğim gün.
Yok. Part 2 benim evimde olmaz.
Hayır, benim evimde çekeceğiz. Senin evinde sonra bana yayınlayacağız.
Tamam.
Koyacağız yani. Ya da burada koyalım bugün.
Evet ya.
Bugün koyalım. Ne yapıyorsun?
Hiçbir şeye bakıyorum. Zaman dursun. Da. İyi oldu. Hadi ben bak.
Ben durmuyorum zaten aşkım. Ne yapıyorsun? Yapma, su akıyor.
Yok, ben havuzun üstünde yaptım. Ya elimi rahatlıyor. Keşke biz de denize gitseydik değil mi?
Evet. Dur kız.
Denizde oynardık.
Sen de güneşlenmeye geçebilirsiniz.
Sıradaki müşterimiz yokmuş. Marinette Hanım, size böyle sular dökelim, birazcık rahatlarsınız.
Durun Marinette Hanım, bu benim müşterim. Gelmiş.
Merhabalar. Benim adım Gürdenur.
Göz. Gözde.
Gözdenur. Soyadım.
Gözde Nur değil, Gözde.
Neyse, Gözde işte. İşte benim de. Ben de işte soyadım da.
Bunu söylemene gerek.
Soyadımı söylemeyeceğim.
Söylemesine gerek değil zaten. <laughs> Ay, Lara Hanım, biraz ayaklarıma masaj yapar mısınız? Tamam. O zaman sudan çıkarmanıza gerek değil. Aa, tokanızı ıslak yaptığım için. Ya ne yapıyorsun ya? Bir sen kalmıştın ya.
<laughs>
Gözde Hanım.
Ya Gözde Hanım ne yapıyorsunuz? Ay kız yapma. Videonu bozdum.
Yok, bir şey olmaz. Gözükmedi.
Gözüktü.
Yok.
Biraz bu tarafa koyalım. Kız hepsi gidiyor. Ben tabak koyacağım.
Hayır, kıyafetinin bunun pantolonunu çekti.
<laughs>
Ya çekil be. Benim yerim.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya benim sıram, ben senden bir yıl önce geldim.
Ya Amine Hanım müşterinize bakar mısınız?
Sen de sinirimi bozmaya başladın, o yüzden seni de çıkarttım. Ayol ne yapıyorsun? Öf, sen de şu kızın yanına gel. Ya ayol.
Ya erkek o. Kedi klozim.
Evet arkadaşlar.
Yat sen. Kafamın üstünde poposunu göstererek yatıyor ya. Yat burada.
Tamam. Arkadaşlar şimdi <clears throat> ne yapacağız? Şimdi bu Marinette bizde kalıyormuş.
Metin evine. Evet biz onun ablasıymış.
Evet, ben onun
Ablası değilmiş. Ben onun ablasıymışım. Sen bunun annesiymişsin, ben bunun annesiymişim.
Hayır, ben bunun kardeşiymişim.
Tamam. Ben de bunun ablasıymışım.
Hı.
Ya da ben bunun kardeşi ablası olayım.
Ya o zaman ben de kardeş olayım.
Tamam.
O zaman ben de Marinette'in kardeşi olayım.
Tamam.
O yüzden o benim müşterim olsun. Şaka şaka.
Aa Marinette. Marinette'çim.
Ben şimdi yeni geliyormuşum ya da arkadaşlar bu diğer serileri unutun. Değil mi?
Evet. Aa, Marinette Hanım. Çok özür. Aa, Marinette Hanım değil. Gelin diyebilirim yani, değil mi?
Hı? Gı gı gı. Merhabalar.
Neye geldin?
<laughs> Ablamı görmeye geldim.
Hangi ablanı?
<laughs> Evet.
Marinette ablanı mı?
<laughs>
Aa yok. Abinin karısı yenge oluyor ya.
Evet. Aa, düştüm.
Yengeni görmeye geldin mi? Kalk kalk. Kızım çok küçük olma öyle. Büyük ol. Genç kız ol.
Yok biraz ben şimdi 7 yaşındaymışım.
Ya,
Abi, yengemi görmeye geldim.
ya kızım biraz benim gibi boyda ol.
Ben yengemi görmeye geldim.
Ya kızım bebek gibi konuşmasana, normal konuş.
Tamam. Ben yengemi görmeye geldim.
Niye öyle diyorsun ki? Çok bağırmana gerek değildi.
Niye? Ben yengemi göreceğim.
Tamam mı? Yengen işte burada. Kara kedinin eline bağlayalım bunu. Olmazsa <coughs> şey oldu. Benim elimde ıslak oldu.
Görünmezlik gücü.
Ya arkadaşlar, benim arkamda bu kardeşim ya. Of. Hep böyle şakalar yapıyor bize. Ama biz onu görüyoruz nereye gittiğini. Evet, Marinette Hanım, ayağınıza masajınızı çok güzel yapıyorum değil mi? Kızım zaten görünüyor. Evet.
Görünmezlik gücü. Ben geldim. Nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız? Siz ne?
Abim burada mı? Abim burada mı? En son evden kaçmıştı.
İşte burada güneşleniyor. Yengeniz burada da.
Peki yengem ne yapıyor orada?
Masaj yaptırıyor.
Peki neden?
Yaptırmak için gelmiş, rahatlamaya.
Ben de masaj yapabiliyorum.
Kızım gelsene, sıvı şeyi çok güzel. Al bak, elimi şey yap.
Ya bir şey olmaz, hadi ben Barbie oynayacağım. Ya ben yengemin yanına gelmek istiyorum.
Kokusu çok güzel. Yengenin yanına mı?
Hı hı. Evet.
O zaman üstündekini çıkar.
Tamam, ben hemen geliyorum, ayıp olmasın.
Kızım görünüyor. Biraz aşağı. İşte oldu. Evet Marinette Hanım. Masajınız bitti. Eğer güneşlenmeye geçmek istiyorum derseniz güneşlenmeye geçin.
Geldim.
Geldiniz mi? Gelin gelin.
Geldim. Ay, yenge çıkar mısın benim suyum?
Hayır, ikimiz girersek bir şey olmaz zaten.
Ha, tamam o zaman yengem benim. Canım yengem. Oh, sen de gel yanıma istersen.
Uwe, upa, bu, lu, lu, le, la, la, la. Kızım hadi kalk.
Ay, bitti sonunda. Ne oluyor burada, yeni müşteri mi geldi?
Ne?
Yeni müşteri mi geldi?
Evet.
Heh, iyi o zaman.
Tanıyor musun bunu? Bizim kardeşimiz ya.
Ha, senin kardeşin değil ya.
Ya bizim kardeşimiz ya.
Bizim kuzenimiz sayılıyor.
Kardeşimiz.
Ha, evet.
Ya biz bunun abisi, ablalarıyız.
Evet.
Bu da en küçüğümüz.
Evet. Aa dur, benim aşağıda işim vardı. Ben şunu almaya geldim çünkü ben aşağı tamir ediyordum. Çünkü kırılmış yani. Şunu
Bana verir misin onu bir dakika? Saçını taramam gerek.
hemen ben şurayı tadilat edip geleceğim.
Gerek bir el alet olursa bana söyle, ben veririm.
Nereye gitti o abla?
Ne?
Ablam nereye gitti?
Ablan mı?
Ablam şey yapmaya gitti.
Ne?
Tamir yapmaya gitti.
Tamir mi? Ben de yapacağım.
Hayır.
Niye?
Islak adamlar girerse elektrik çarpar.
Ama bana çarpmaz, ben güçlüyüm.
Hoppala. Al. İşte buraya koyayım. Alın.
Çok zor bu tadilat.
Oh, biraz saçımı da yıkayalım. Ya ne yapıyorsun kızım? Kamerada görünüyor ayakların.
Bir şey tahmin ediyorum.
Kız biz ikimiz ikizmişik, tamam mı?
Tamam.
Oh, saçımı çok güzel. Ya ben boğulmuyorum zaten.
Oh, çok yoruldum.
Kız konuştur bu sarı saçlı kızı konuştur.
Ya.
Dedir ki.
Ne dedirsin?
Ablam boğulmuyor mu dedir.
Ablam boğulmuyor mu ya?
Ay yengem. Yengem de.
Yengem boğulmuyor mu?
Yok, yengenin maskesi var. Bak yengem bir
O zaman maskesini çıkartırım.
şey Çıkartamıyorsun zaten kendisi çıkartmazsa.
<laughs> Çıkart. Çıkart.
Ya neden sen benimle dalga mı geçiyorsun kardeş?
Yok yenge de sen niye bana kardeş diyorsun lan?
Kuzenim. <laughs> Ya bu kardeşim nasıl ya bizimi? Lan demeyi öğrenmiş. Nereden öğrendin bakayım sen o lan diyen şeyi?
Ben mi?
Evet.
Sen kız telefonla konuşurken yan demiştin. Ben de lan demeyi şimdi senden öğrendim.
Ne?
Çık oradan. Amca,
O kafana vurayım ben senin. Kafana vurdum ben senin. Kafana vurduk senin ben.
Ya. Neyse işte, neyse ne.
Aymina.
Efendim.
Şuraya çıkmadınız mı?
Şimdi.
Hı.
Durun geçeyim ben şuraya Emineciğim.
Aymina.
Emine öğretmenin adı kim senin?
Sila.
Hayır.
Şimdi kimi?
Ha.
Burcu.
Ha, Burcu mu alım mı?
Burcu.
Lara sen azarkanca yıkılasan.
Ha.
Aymina Hanım.
Efendim.
Acıkmadın mı Emine?
Hı hı.
Bana şeyi verir misiniz?
Yemek vereyim. Makarna yiyecek mi?
Aç değiliz.
Ah, diyette misin ya yoksa?
<laughs> Evet, oruçluyum.
Ana.
Ne getireyim?
Bana işte bu kanadı getirir misiniz? Anne hanım burada.
Aymina Hanım demene gerek değil ki benim, değil mi? Aymina. Bunu verir misin? İşte. Gelin size rahatlatıcı bir masaj şeyimiz var. Merhaba.
Yok.
Sazarkan yıkılasan.
Çok güzelmiş masaj şeyiniz.
Selam.
Aslında video çek bakınız. YouTube'a koyarız.
Selam. Düşüyorum. Şey ya. Düşüyorum.
Ah, hadi eve gidelim. Teşekkür ederim bana masaj yaptığınız için.
Arkadaşlar Part 2 kanalımızda hadi görüşürüz.
Evet. Senin elin kuru mu?
Evet.
Kuru olsa kapat videonu. Dur hadi bay bay yapalım. Hadi. Kalk.
Bay bay arkadaşlar. Eve gittiklerinde Part
Evet, Part 2 birazdan gelecek. Hadi bay bay.
Mua, mua, mua.
Hadi gel yapacak şeyimizi yapalım.
Hadi.
Dur. Yapacak şeyimizi yapalım. Tamam yapmayacağız. Tren olacağız.
Ya ben az önce de
Tamam tren olacağız gerçekten. Arkana dön o tarafa.
Hayır.
Tamam o tarafa.
Hadi tamam.
Gel. Hadi tutayım ben. Dur. Hadi. Hadi arkadaşlar Part 2 görüşürüz. Wow. Bye bye.
Hey.